Merhaba arkadaşlar, kümeler soru çözümüyle birlikteyiz. Birinci sorumuza baktığımız zaman üç tane küme verilmiş. Buna göre A kesişim C birleşim B kesişim C'yi istiyor bizden. Bu kesişimin birleşim üzerine dağılmış hali gibi görünüyor. Hemen bakalım ne taraftan dağıldığını bulabilmek için. A kesişim C, B kesişim C. Sağdan hep kesişim C'ler mevcut. O zaman sağdan kesişim C'yi içeriye dağıtmışız. Bunu kapatmak istersem nasıl kapatırım? A birleşim B sağdan kesişim C olarak kapatabiliyorum arkadaşlar. Peki A ile B'yi birleştirirsem birleşimi nasıl yazıyordum? Bütün elemanları bir kez yazmak şartıyla iki kümeyi birleştiriyordum. Hemen A birleşim B kümesini yazalım. Şimdi bakıyorum. B'de bir var, A'da yok. O zaman bunu alıyorum. bir. Aynı şekilde ikiyi, üçü, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşan bir küme oluşturmuş oldu. Birleşim kümesi. C kümesini de hemen altına yazıyorum. iki, üç, beş ve yedi var. Benden neyi istiyor? Bu iki kümeyi kesiştirmemi istiyor. Kesişim ortak elemanların alınmasıydı. Ortak neler var diyorum? iki var, üç var, beş var ve yedi var. Yani C kümesinin bütün elemanları aslında ortakmış. Ben buna direkt C kümesi de diyebilirim. Ama benden kümeyi yazın diye istemiş. O zaman diyorum ki kümemiz iki, üç, beş, yedi kümesidir diyorum. İkinci soruya geldiğimiz zaman ikinci soruda kesişimin eleman sayısını vermiş ve iki kümenin küme sayıları yani eleman sayıları arasındaki ilişkiyi vermiş. Bakıyorum, oran orantı kullanacağım aslında. S B'ye K dersem S A beş K olmuş olacak. Şimdi kesişimi ve birleşimi biliyorsam ben birleşimin elemanlarını bulmak için şöyle bir formül kullanabiliyordum. S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B şeklinde yazabiliyorum arkadaşlar. Devamını getirirsem S A birleşim B elli altıymış.
S A'mızı beş K olarak bulduk. Artı S B'mizi K olarak bulduk. Eksi kesişimimiz de dörde eşitmiş. Eksi dördü karşıya atarsam altmış eşittir altı K. Buradan da K eşittir on olarak bulunmuş oldu. Tabii ki her tarafı altıya böldük. K'yı on bulduktan sonra bize A kümesinin eleman sayısı kaçtır diye sormuş. A kümesinin eleman sayısı beş K'ya eşitti. K yerine onu yazarsam beş çarpı ondan eleman sayımız elli olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki soruya geldiğimiz zaman belirli bir kapsam içerisinde, şimdi bize öncüller vermiş, bu ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bakıyorum, boş kümenin e, sembolünü koymuş küme parantezi içine. Buna ne demiştik? Bu asla boş bir küme değildir demiştik. Neye eşitti? Bir elemanlı bir kümeye eşitti. Birinci öncülde bunu söylüyor. Demek ki doğruymuş. İkinci öncüle bakıyorum. Bir kümenin alt küme sayısı öz alt küme sayısından bir eksiktir. Bunun tam tersinin olması lazım. Çünkü öz alt küme sayısı alt küme sayısından bir eksikti. Alt küme sayısını iki üzeri n diye yazıyordum. Öz alt küme sayısını da iki üzeri n eksi bir diye yazıyordum. O yüzden bu öncülümüz yanlıştır arkadaşlar. Üçüncüye geldim. Evrensel küme tüm kümeleri kapsar mı? Evet, belirli bir kapsam içinde evrensel küme tüm kümeleri kapsar arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, bir sınıfı evrensel küme olarak alıyorduk. Sınıf içerisinde evrensel küme tüm kümeleri kapsıyor. Ama dışarısına çıktığımız zaman her kümeyi kapsamayabilir. O yüzden belirli bir kapsam içerisinde diyoruz. Dörde geldim. Bir kümenin boş küme hariç. Boş küme hariç dediği yani yine iki üzeri n eksi bir olacak. Alt kümeleri öz alt kümesidir. Mm-mm, değil. Öz alt kümeyi anlatırken demiştik ki kendisi hariç alt kümeleri öz alt kümesidir. Bu çıkarttığım bir tane küme boş küme değildir arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. Yani cevabımız bir ve üç olmuş oldu arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman A, B iki tane küme verilmiş. Buna göre A alt kümedir K, alt kümedir B şartını sağlayan kaç farklı K kümesi vardır diyoruz. Burada ortak olan elemanları almadan B'nin diğer elemanlarını alıyorum ve bunların alt kümelerini buluyorum. Neden? Çünkü bunların her alt kümesinin içerisine ben bir, iki, üç elemanını katabilirim. Yani istediğim her elemanı içerisine yerleştirebiliyorum daha sonradan. Neden bunu yapabiliyorum? Çünkü herhangi bir alt kümesinin sayısını vermemiş. Yani üç elemanlı, beş elemanlı gibi bir şey belirtmediğinden dolayı istediğim her elemanı oluşturduğum alt kümelerin içerisine yerleştirebiliyorum. Yani iki üzeri dörtten on altı tane K kümesi vardır diyorum. Bu on altı tane K kümesinden örneğin dördün içerisine diyelim ki bir dört alt kümesi oluşturdum. Ben bunun içerisine bir, iki, üç elemanlarını yerleştirebiliyorum ve alt küme şeklinde oluşturabiliyorum. Beşinci soruya geldiğimiz zaman bir kümenin eleman sayısı. Şimdi başta kümemizin eleman sayısı n olsun. iki arttırıldığında, yani n artı iki olduğunda alt küme sayısı doksan altı artıyormuş. Başta alt kümemiz iki üzeri n tane. İkinci durumda doksan altı tane arttığı için artı doksan altı. İkinci durumdaki alt küme sayımız da iki üzeri n artı iki. Şimdi buradan iki üzeri n'i karşıya atarsam doksan altı eşittir iki üzeri n artı iki eksi iki üzeri n. Bu kısmı birazcık düzenlersem üslü sayıların kurallarını kullanarak doksan altıymış. Şimdi iki üzeri n parantezine alıyorum. Burada ne kaldı? dört eksi bir eşittir doksan altıymış. Buradan iki üzeri n çarpı üç eşittir doksan altı. Her tarafı üçe böldüm. iki üzeri n eşittir otuz iki. otuz iki ikinin kaçıncı kuvvetidir arkadaşlar? ikinin beşinci kuvvetidir. N de buradan beş olarak çıkmış oldu. Bize de zaten bunu soruyordu. Şimdi diğer soruya baktığımız zaman A kartezyen B'nin eleman sayısı kırk sekizmiş. A kartezyen B'yi ne olarak söylemiştik? A ile B'nin eleman sayılarının çarpımı olarak söylemiştik. Sonra bu kırk sekize eşitmiş. Bize kesişimlerinin dört olduğunu vermiş. C kümesinin de sekiz elemanlı olduğuna göre A birleşim B birleşim C kümesinin alt küme sayısı en az kaçtır? Bakın bu çok önemli. En az kaçtır diyor. En az olması için. Şimdi çarpım durumundaydı ya. Biz bu sayılarda da görmüştük. Bir çarpımın çarpımda sayıların en küçük değerlerini alabilmesi için birbirine en yakın sayıları seçmem gerekiyordu. Burada birbirine en yakın sayılarım nedir? Yani kırk sekiz eden çarpımları altı ve sekizdir. Herhangi birini altı, herhangi birini sekiz olarak seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Burada kesin ve net bir yargı istemiyor çünkü en az kaçtır diyor. Burada en az olduğunu bulmak yeterli olacak. altı ve sekiz olarak seçiyorum. dört tane elemanlarının ortak olduğunu biliyorum. Şöyle ki bunların birleşimini bulayım. S A birleşim B S A artı S B eksi S A kesişim B olarak yazdım. Buradan altı artı sekiz eksi dörtten cevabım on çıkmış oldu. on olarak eleman sayısını buldum birleşimin. Peki C nerede diyeceksiniz? Şöyle ki C ile elemanlarının ortak olduğunu düşünüyorum en az sayıya ulaşabilmek için. Yani C'nin eleman sayısı sekiz, birleşimin eleman sayısı on. C'nin eleman sayısının hepsinin birleşimde olduğunu varsayıyorum. O zaman bunun alt kümesi ne olmuş olur? iki üzeri ondan dört üzeri beş şeklinde de yazılabilir. Demek ki alt küme sayım iki üzeri on yani dört üzeri beşmiş. Hemen yedinci sorumuza geçtik. yedinci soruda bir küme problemimiz mevcut. Küme probleminde dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi nereye nasıl yazılacağı. Yani başta karışık bir küme problemi gelebilir. Kümeleri dikkatli bir şekilde yerleştirdiğimizde evrensel küme, işte verilen kümeler ve kesişimlerini her zaman daha net bir sonuca varırız. Bir sınıftaki sekiz öğrenci matematik olimpiyatlarına, altı öğrenci fizik olimpiyatlarına, iki öğrenci ise iki olimpiyata da katılmıştır. Bu sınıfta olimpiyatlara katılmayan on öğrenci olduğuna göre. Şimdi bir evrensel kümemiz mevcut. Çünkü hiç katılmayan öğrencimiz de var. Hemen evrensel kümeyi çizdim. İçine iki tane kesişen küme çiziyorum. Biri matematik olimpiyatları için, biri fizik olimpiyatları için. Bu da evrensel kümemiz. Hiç katılmayan on kişi. Daha sonra matematik olimpiyatlarına katılan sekiz kişi varmış. Ama bu sekiz kişiden iki tanesi her iki olimpiyata da katılmış. O zaman kesişim iki ise matematiğe katılan sekiz olduğuna göre sadece matematiğe katılan altı kişi olmuş olur. Aynı şekilde altı öğrenci fizik olimpiyatlarına katıldıysa, ikisi hem de matematiğe katıldıysa dört öğrenci de sadece fizik olimpiyatlarına katılmıştır. Sınıf mevcudunu sormuş. Yani bütün elemanları toplayın diyor bize. altı artı iki artı dört artı ondan buradan cevabımız yirmi iki kişilik bir sınıf olduğu olmuş oluyor arkadaşlar. sekizinci soruya baktığımız zaman bir turist grubunun yüzde yirmisi İngilizce bilmektedir. Yüzde işine geldiğim için yüzde de ben yüz x şeklinde bir ifade kullanmayı tercih ediyorum ki daha net, daha kolay bir işlem yapabilelim. yüz x olsun. Daha sonra demiş ki bu grubun yüzde yirmisi İngilizce bilmektedir. yüz x'in yüzde yirmisini bulalım hemen. Buradan ne çıkmış oldu? yirmi x'i İngilizce bilen.
Daha sonra devam ediyorum. İngilizce bilenlerin üç bölü dördü erkektir. Hemen yirmi x'in üç bölü dördünü buluyorum. dört ile yirmi sadeleşti. Burada beş kaldı. on beş x erkek. Demek ki yirmi x İngilizce bilenden on beş x'i erkekse geriye kalan beş x'i nedir? Kadınlardır. Buna göre turist grubundaki İngilizce bilen kadınlar, bunlar tabii ki İngilizce bilen, tüm grubun yüzde kaçıdır? yüz x tüm grubumuzdu, yüzde yüzdü. beş x yüzde kaçtır diye bakıyorum. Burada işlemimiz gayet kolay. yüz x yüzde yüz ise beş x yüzde beşe eşittir arkadaşlar. Diğer sorumuza geldiğimiz zaman bakın bu tarz sorular da karşımıza çıkıyor. Özellikle denemelerde bu sorulardan çok görüyoruz. Çünkü kafamızı karıştırabilecek tarzda sorular olduğu için soruyorlar. Şimdi bir tane şekil vermiş. E, Venn şemasında A binler basamağı bir olan sayılar. B tek sayılar. C de üç ile tam bölünebilen doğal sayılardan bahsediyormuş. Bu kümeleri vermiş ve belirli kesişim noktalarını farklı yerlere, farklı renklere boyamış. A sorusuna bakarsak, A sorusunda bir H kümesi vermiş. Bu kümenin elemanlarından kaç tanesi mavi bölgenin elemanıdır demiş. Mavi bölgenin elemanı olabilmesi için bakın hem A hem B hem de C'nin ortak elemanı olması gerekir. O zaman bakıyorum. Buradaki elemanlardan kaç tanesi A'ya aittir? A kümesini yazarsam bu elemanlar dahilinde yazıyorum. Burada hem binler basamağının bir olması gerekiyor A'da. Binler basamağı bir olan sadece bin yedi yüz altmış bir var. B kümesini yazıyorum. B kümesinde ne gerekiyormuş? Tek sayılar. Tek olan bütün sayıları yazıyorum. bin yedi yüz altmış bir, iki yüz on üç, yüz on bir olarak yazdım. C kümesinde de üç ile tam bölünebilen doğal sayılar diyormuş. üç ile tam bölünebilmesi için ele, e, rakamlarının toplamının üçe tam bölünmesi gerekiyordu. iki, üç daha beş, beş, dört daha dokuz, yani iki yüz otuz dört üçe tam bölünüyormuş. dört, üç, yedi, sekiz, on. üçe tam bölünmediği için bunu almıyorum. bin yedi yüz altmış bire bakıyoruz şimdi. bin yedi yüz altmış birde bir, yedi, sekiz, bir daha dokuz, altı daha on beş. Yani yine üçe tam bölündü. bin yedi yüz altmış biri de aldık. iki yüz on üçe bakıyorum. iki, bir daha üç, üç daha altı. Yani iki yüz on üç de üçe tam bölündü. yüz on bir de yine toplamı üç olduğundan dolayı tam bölündü. Hepsinin ortak olan elemanı hangisidir diye bakıyorum. Çünkü tamamen üçünün de elemanı olması gerekiyordu. bin yedi yüz altmış bir hepsinde olduğundan dolayı mavi bölgenin elemanı bin yedi yüz altmış birdir. Yani bir tane elemanı vardır. Şimdi geldim diğer soruya. Diğer soruda da bize diyor ki pembe bölgenin elemanıdır. Pembe bölgeye bakıyorum hemen. Pembe bölge şundan bahsediyor. A ile C'nin kesişimi ya da B ile C'nin kesişimi olacak. Yani aynı eleman hem A'da hem B'de bulunmayacakmış. O zaman yazıyorum. A kümesini yazayım bu elemanlarla. A kümesi neydi? Binler basamağı bir olan sayılardı. Binler basamağı bir olan ne var burada? bin iki yüz seksen dört var. Bakıyorum başka var mı? Başka yok. Sadece bin iki yüz seksen dört var. B kümesini yazıyorum. B kümesi de neydi? Tek sayılardı. Tek olan sayıları arıyorum. Tek olan iki tane sayımız var. üç yüz yirmi bir, üç bin beş yüz altmış yedi varmış. C kümesini de yazayım. C kümesi neydi? üç ile tam bölünebilen sayılardı. üç ile tam bölünebilen hemen bakıyorum burada. sekiz, dört, on iki, iki daha on dört, on beş. Demek ki bin iki yüz seksen dört bölünüyor. beş, altı, sekiz, dört daha on iki, beş bin yüz yirmi dört de demek ki bölünüyor. Diğerine bakıyorum. on, on sekiz, yirmi, yirmi dört. Bu da bölünüyor. on dokuz bin sekiz yüz yirmi dördü de yazdım. Diğerine geldim. Yine topladığım zaman altı, üç yüz yirmi bir de bölünüyor. Diğer sayıya geldiğim zaman üç, beş daha sekiz, on dört, yirmi bir. Demek ki bu da tam bölünüyor üçe. Bizim kümemizin eleman sayısını bulmuş oldum. Şimdi A ile B'nin ortak sayısına bakıyorum pembe kısımda olması için. A ile B'nin ortak sayısı burada. B ile C'nin ortak sayılarına bakıyorum. üç yüz yirmi bir ve üç bin beş yüz altmış yedi ikisi de ortak. Yani üç tane elemanım var. Eğer bunların ikisinde de olan burada olmuş olsaydı onu alamayacaktım. Çünkü A ile B'nin ortağı olmaması gerekiyordu pembe kısım olması için. Diğer soruya geldim. Mor bölgenin elemanıdır diyor.
Şimdi aşağıdaki sayılardan hangisi mor bölgenin elemanıdır demiş. Hemen sayılarıma bakıyorum. Mor bölgede ne var? Önce ona bakalım. Mor bölgede şu olması: A ve B'nin ortak elemanları, kesişimleri ama C ile ortak olmayan elemanları olması lazım. Yani bu ne demek oluyor? üçe bölünmemesi lazım o sayının. İlk önce üçe bölünüp bölünmediğine bakalım. yüz yirmi beş üçe bölünmez. Yani bu da elemanlardan bir tanesi olabilir aslında. Şu an sadece üçe bölünüp bölünmediğine bakıyoruz. dokuz yüz elli altı. Hemen bakıyorum. yirmi eder toplamı. Bu da üçe bölünmez. Demek ki mor bölgenin bir elemanı olabilir. Diğerine geldim. yedi, on dört, on beş. Bu üçe tam bölündüğü için bunu direkt eliyorum. Diğerine baktım. sekiz, on, on altı. üçe bölünmez. Bu da olabilir. Buraya geldim toplamaya şu an. yedi, on, on bir, on üç. üçe bölünmez. Demek ki bu da elemanlardan bir tanesi olabilir. Sonraki şartım ne? Şimdi A ile B'nin ortak elemanı olması için binler basamağının bir olabilmesi ve tek sayı olması gerekiyor. Bir kere burada binler basamağı yok. O yüzden direkt sildim. Burada da binler basamağı yok. Bunu zaten elemiştik. Buna bakmıyoruz. Diğerine geldim. Binler basamağı bir ama kendisi bir tek sayı değil. O yüzden bunu da direkt eliyorum. Bakıyorum binler basamağı bir, kendisi de bir tek sayı olduğu için mor bölgenin elemanı olabilir diyorum arkadaşlar. Teşekkürler.